Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Gebelikte oruç tutma ile ilgili video serimizin ikincisine başlıyoruz. Çünkü bu konu uzun, ayrıntılı ve detaylı olarak sizi gerçekten bilgilendirmek istiyorum. Şimdi anne adayı ilk olarak bu kadar uzun süre aç kaldığında, bazen 17 saat oluyor, susuz kaldığında metabolik olarak vücudunda bazı olumsuzluklar oluşuyor. İlki açlığa bağlı annenin vücudunda bazı değişiklikler oluyor. Ne oluyor? İşte kanda insülin seviyesi artıyor. Kan şekeri düşüyor. Kanda yağ miktarı artıyor. Keton cisimciği dediğimiz yağ asitlerinin kanda seviyesi artıyor. Aslında bu keton cisimlerinin yükselmesi bebeğin beynini gelişimi anlamında da olumsuz etkileri olabiliyor. Bu da bizim aslında istemediğimiz bir durum. İşte damarda dolaşan, vücutta dolaşan kanın hacmi işte sıvı alamadığı için azalıyor. Kalbin pompaladığı kanın miktarı azalıyor. Kalp daha çok çarpmaya başlıyor. Bunlar bedeninde metabolik olarak olan şeyler. Bir de bu açlığı konuştuğumuz gibi susuzluğu da konuşmamız gerekiyor. Anne adayının susuz kalmaya bağlı vücudunda da gene bazı değişiklikler oluyor. Öncelikli olarak bu vücutta asit baz dengesi, su dengesi bozulmaya başlıyor. Kanda sodyum, ürik asit miktarı artmaya başlıyor. Böbreklere giden kan akımı azalıyor. Ondan dolayı da idrar çıkışında azalma oluyor. İdrar çıkışı azaldıkça idrar yolu enfeksiyonuna doğru bir meyil başlıyor. Uzun süre açlık ve susuzluk işte hem anne olduğu kadar hem de bebeği olumsuz olarak etkileyebiliyor. Bundan dolayı da bebeğin anne karnında iyi olup olmadığını değerlendirdiğimiz bazı testler var. Bunlara bakıyoruz ki bu testlerde de çoğunlukla bozulma görüyoruz. Bunlar ne? İşte bebeğin hareketlerinde azalma oluyor. Biyofizik profil dediğimiz işte bebeğin kollarını, bacaklarını, genel vücut tonusunu, solunum hareketlerine ve suyuna baktığımız bu parametrelerde bozulmalar, NST dediğimiz bebeğin kalp atım traselerinde düzensizlikler izleyebiliyoruz. Bunlar bebeğin işte iyilik ya da kötü halini gösteren bulgular. Bunlar da eğer olumsuz bir şey saptarsak o noktada sizden oruç tutmanızı istemeyeceğiz. Uzun süre açlık olduğu zaman aslında vücudumuzun bazı savunma mekanizmaları var. Bunlar da bebeği korumaya yönelik bu savunmalar aslında devreye girer. Ve bu savunmalar devreye girdiği zaman işte o mucize çoğunlukla etkilenmez. Ama her zaman bu savunma mekanizmaları bebeği korumaya almayabilir. İşte bu saydığım olumsuzluklardan dolayı da bebeğe bir zarar olabilir. Bundan dolayı da sıkı kontrol gerekiyor. Çünkü bebeği temelde besleyen şey anneden ona giden kan. Bu şekilde besin maddelerini alıyor, oksijeni alıyor ve bu şekilde bebeğe giden damarlar vasıtasıyla bunları alıyor. Eğer bu kan akımında azalma olursa işte bu noktada bebekler problem yaşayabiliyorlar. Şimdi annenin tansiyonu düşmeye başlıyor. Sıvı alamadığı için kalp atım hızı artıyor. Anne halsiz olabiliyor, yorgun olabiliyor, bitkin olabiliyor, baş ağrısı olabiliyor, tansiyon düşmeleri, işte sık sık bayılma atakları yaşayabiliyor.
Kas gücü azalıyor, yorgun hissediyor. İşte uzun açlığa bağlı bulantılar başlayabiliyor. Hem anne hem karnındaki bebek kan akımı azaldığı için de işte bu kısıtlı kanı kullanabilmek için bazı tasarruf yöntemlerine bebek ve anne başvurabiliyor. Bunu tabii bilinçli olarak yapmıyor. Bedenimizin kendisi yapıyor. Ne yapıyor bedenimiz? Vücudumuza giden kan akımını, kan dağılımını yeniden düzenliyor. İşte hayati organlara giden kan akımını sabit bir hızla tutmaya çalışıyor. Diğer organlara giden kan akımını azaltıyor. Örneğin beyne, kalbe kan akımını azaltmıyor. Bunları sabit tutmaya çalışıyor ama mesela böbreklere giden kan akımını azaltıyor. Bedenin kaslarına giden kan akımı azaltıyor. İşte mide bağırsak sistemine giden kanı azaltıyor. İşte bunu nasıl yapıyor peki? Her organımıza giden bizim damarlarımız var. İşte o damarların etrafında bazı kaslar var. Bu kaslar kasılarak ya da gevşeyerek o kan direncini kontrol edebiliyor. Bilimsel çalışmalarda bu ana damarlardaki direnci biz gibi bunlara Doppler ultrason testi diyoruz. Biz bu damarların durumunu değerlendirebiliyoruz. Bu bizim bilimsel pencereden anne ve bebekte oluşabilecek olumsuzlukları size yansıttığım durum. Bir de emziren annelere bakacak olursak, emziren anneler oruç tutabilir mi? Bilimsel pencereden, tıbbi pencereden baktığımızda yani böyle bir bakış açısına sahibiz biz. Sevgili anne adayları, ilk 3 ayda ve son 3 ayda bebeğin o gelişiminin, embriyolojik gelişiminin önemli olduğu aylarda aslında çok da oruç tutmanızı tavsiye etmiyoruz. Çünkü ilk 3 ayda bebeğin özellikle plasentaya oluşumu, rahime tutunması, bunun için yeterli sıvıya da ihtiyacı var. Yeterli makro besine de ihtiyacı var. Son 3 ayda da özellikle sıvı çok çok önemli. Yani sizin yeterli sıvı almadığınız durumda o zaman bebeğe giden kan akımında problem olacak, bebeğin sıvısında azalma olabilecektir. Bu anlattıklarımın eşliğinde sevgili anne adayları, eğer başınız dönüyorsa, tansiyonunuz düşüyorsa, kendinizi kötü hissediyorsanız o noktada oruç için kendinizi zorlamayın. Gebeliğin ilk ayı, ilk 3 ayı ve son 3 ayı tutmayı çok tercih etmeyin diyoruz. Aradaki 3 ayda da her gün değil ama böyle ara vererek iftarla sahur arası sağlıklı ve dengeli beslenmeye çalışarak ve o arada 2-2,5 litre sıvı almaya çalışarak doktorunuz da sizi onaylıyorsa sıkı kontrol ve takiplerinizi ihmal etmeden oruç tutabilirsiniz. Ama dediğim gibi doktorunuz onaylayacak, herhangi bir sağlık probleminiz sizin veya bebeğin olmayacak ve sizde oruç tutmaya bağlı herhangi bir rahatsızlık yaşanmayacak. Bunlar oluyorsa size Yaradanım güzel bir ruhsat vermiş. Hamileyken oruç tutmama hakkı vermiş. Muafsınız. Doğurun bebeğinizi, belli bir yaşa getirin. Sonra Rabbim nasip etsin tekrar kazanızı edin efendim. Bizim penceremiz bu şekilde. Velhasılı Ramazan ayı hepimize huzur, sağlık ve ruhumuzun, bedenimizin arındığı bir ay olsun diliyorum. Hayırlı Ramazanlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.